Müslümanlarla Yahudiler arasındaki gerginlik gün geçtikçe artıyordu. Başlangıçta yapılan barış anlaşmaları tarafların huzur ve güven içinde yaşayabilmesi için çok önemliydi. Fakat Yahudiler bu anlaşmalara bağlı kalmayarak sözlerini bozmaya, gizli gizli peygamberimize ve Müslümanlara zarar verecek planlar kurmaya başladılar. Sevgili Peygamberimiz onların yanlış davranışlarını duyduğunda öfkeye kapılmadı. Çünkü o kalpleri iyilikle yumuşatmayı tercih ederdi. Yine sabırlı ve hoşgörülü davrandı. Yahudilerin ileri gelenlerini huzuruna çağırdı. Onlara yumuşak sözler söyledi, güzel müjdeler verdi. Ardından bir kez daha Hakk'a davet etti. Ey kavmim, dedi. Yaptığınız yanlışlardan dönün, kötülükleri bırakın. Gelin, birlikte barış ve kardeşlik içinde yaşayalım. Unutmayın ki savaş ateşi büyürse en çok siz zarar görürsünüz. Bedir'de müşriklerin yaşadığı acıları hatırlayın. Onların başına gelenlerden ibret alın. Fakat Yahudiler Peygamberimizin bu güzel davetine kulak vermediler. İnatla, alaylı bir tavırla karşılık verdiler. Biz senden korkmuyoruz, seninle savaşmaktan çekinmeyiz dediler. Bu sözler Peygamberimizi üzdü. Çünkü o kan dökülmesini hiç istemezdi. Oysa karşısındaki insanlar kibir ve inatla gerçeği görmezden geliyor, kendi sonlarını hazırlıyorlardı. Kısa süre sonra Yüce Allah'tan Peygamberimize vahiy geldi. Artık Medine'deki Yahudilerin bu tutumuna karşı bir karar alınması gerekiyordu. Sevgili Peygamberimiz ordusunu hazırladı. Beyaz sancağını sevgili amcası Hazreti Hamza'ya teslim etti ve bir grup sahabeyle birlikte yola çıktı. Amaçları verilen sözleri bozup ihanet edenlere ders vermekti. Haberi alan Yahudiler hemen sağlam kalelerine çekildiler. Müslümanlar kaleyi kuşattı. Günler geçti. Kuşatma tam 15 gün sürdü. Sonunda Yahudiler daha fazla dayanamayarak teslim olmak zorunda kaldılar. Onlar için başka bir çıkış yolu kalmamıştı. O sırada münafıkların elebaşı Abdullah bin Übey ortaya çıktı. Yahudilerle gizli dostluğu biliniyordu. Peygamberimizin yanına gelerek yalvarmaya başladı. Ey Muhammed! Ne olursun dostlarıma merhamet et, onlara iyilik yap, onları bağışla, dedi. Peygamberimiz bu sözlere karşılık vermedi. Çünkü onun gerçek niyetini biliyordu. Abdullah bin Übey ise pes etmedi, tekrar tekrar yalvardı. Ya Muhammed, ne olur dostlarıma kurtuluş ver. Sevgili Peygamberimiz teslim olmuş insanların öldürülmesini zaten istemezdi. Çünkü o merhamet peygamberiydi.
Ancak onların Medine'de kalmaya devam etmeleri de tehlikeliydi. Zira daha önce defalarca sözlerini bozmuşlar, Müslümanların huzurunu kaçırmışlardı. Gelecekte yeni bir savaş çıkarsa düşmanla işbirliği yapmaları da kuvvetle muhtemeldi. İşte bu sebeple Peygamberimiz en hikmetli kararı verdi. Onların Medine'den çıkmalarını istedi. Şehri terk edip Şam taraflarına göç etmeleri emredildi. Böylece ne canları alınmış oldu ne de mallarına el kondu. Onlar canlarının bağışlanmasına sevindiler ve kısa sürede Medine'yi terk ettiler. Müslümanlar Allah'ın yardımıyla büyük bir sıkıntıdan kurtuldu. Şehir yeniden huzura kavuştu. Peygamberimizin sabrı, adaleti ve merhameti bir kez daha ortaya çıkmış oldu. O, her zaman olduğu gibi kan dökülmesini değil, barışı tercih etmişti. Dua: Allah'ım, bizlere de sevgili Peygamberimiz gibi sabır, hoşgörü ve merhamet nasip eyle. Kalplerimizi kötülüklerden uzak tut, iyilik yolunda sabit kıl. Nimidam.